Değerli kardeşlerim, selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Aziz kardeşler, evet bu video çok önemli, tarihi bir video. Gördüğünüz yerler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayak bastığı topraklar. Hayber, Tebuk, El-Ula. Yani buralar Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin evet İslam'ı yayma çabalarıyla gezdiği, tebliğ yaptığı, emri bil maruf nehyanil münker yaptığı yerler değerli kardeşler. Birazdan hiçbir yerde göremediğiniz gerçekleri bu videoda göreceksiniz. Tabii şu anda ne kadar çok mutlusunuz değil mi? Görüntüler ta asırlar öncesine ait görüntüler, asr-ı saadet dönemine ait görüntüler değerli kardeşler. Tarihi, dokusu hiç bozulmamış olan şu anda yerleri görüyorsunuz. Aziz kardeşler, birazdan görecekleriniz ise inanılmaz. Evet, Deccal sistemi, askerleri resmen Suudi Arabistan'ı esir aldı ve neler neler oldu. İnanmıyorsanız bakın. Şimdi haritadan sizlere Medine'yi gösteriyorum. İzleyin değerli kardeşler. Bakın hemen yanında Hayber'i görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi kardeşler? Hazreti Ali'nin fethettiği yer. Hemen burada El-Ula. Görüyorsunuz değil mi değerli kardeşler? Ve hemen soluna gittiğimizde Peygamberimiz Tebuk seferine çıkmıştı. İşte burası da Tebuk. Yani burada Hayber'e, El-Ula'ya uğrayarak Peygamberimiz seferler düzenledi. Peki El-Ula neden önemli ve burada ne oluyor? İşte bunu sizlere anlatacağım. Değerli kardeşler, şu anda Deccal sistemi askerleri tamamen burayı ele geçirmiş durumda ve Suudi Arabistan'da buna esir olmuş durumda. Şu hazırlıklara dikkat edin. Burası El-Ula ve burada hazırlıklar yapılıyor değerli kardeşler. Ve Deccal orada bir eğlence, bir sistem hazırlıyor. Şimdi görüyorsunuz hazırlıkları, konser vesaire. Sadece konser mi? Hayır, fuhuş hazırlıkları da diyebiliriz değerli kardeşler. Öyle görüntüler de var ki inanın utandım, sizlere gösteremeyeceğim maalesef. Birazdan izleyecekleriniz şok edecek hepinizi. Bu yani organizasyona daha kimler katıldı? İsrail'den, Tel Aviv'den, Amerika'dan, onları da birazdan fotoğrafla sizlere göstereceğim.
İşte değerli kardeşler, gündüz yapan o deminki görüntüdeki hazırlıklar akşamında böyle oldu ve şu anda hala bu festivaller, bu eğlenceler devam ediyor. İlk defa bu kanalda, ilk defa benim anlatımımla burada duyacaksınız aziz kardeşler. Bunu hiç kimse haber yapamaz. Kimse bunları size söylemez. Ben Allah için sizlere bunu gösteriyorum. Şeytan kapısı dediğimiz yeri görüyor musunuz? Bak, camdan yapmışlar mozaiklerle. Kim? Kral Selman ve oradan içeriye giriyorlar. Nereye giriyorlar? Deccal gözü olan yere giriyorlar. İşte böyle bir eğlence dünyasının içerisine dalıyorlar değerli kardeşler. Şimdi bakın burada gördüğünüz üzere insanlar ne yapıyorlar? İşte burada eğleniyorlar değerli kardeşler. Birazdan daha böyle ürpertici görüntüleri de göreceksiniz. Allah sonumuzu hayır eylesin. İşte şimdi gelecek görüntüye dikkat edin. Aziz kardeşler, hemen bakalım. İşte burada zincirini koparmış, sadece eğlenceye düşen bir grup var. Ve bu gruplar dikkat ederseniz bundan birkaç sene önce Kapadokya'ya da gelip peri bacalarında orada da eğlenceler düzenlemişti. Bu gruplar dünyadaki bütün gençliği esir eden gruplar. Z kuşağı projesi altında gençlerimizi ateist, deist, Marksist yapan ve mason localarına peşkek çeken gruplar. Şimdi gördüğünüz yer El-Ula. Uzaktan görüyorsunuz görüntüyü değerli kardeşler. Deccal'in gözü işte Suudi Arabistan'da kurulmuş ve gecesinde de herkesin rahatça yatıp dinlenebileceği bu fotoğrafı görüyorsunuz burada değerli kardeşler. Bakın şimdi daha da ayrıntılara gideceğiz. Daha da ayrıntılı anlatacağız. İşte bir eğlence yerine dönmüş. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buralarda İslam'ı tebliğ etmiş, İslam'ı yaymıştı. Şimdi biraz daha farklı görüntülere bakalım. Hemen buralar dinlenme yerleri. Özel insanların, yani dünyada işte farklı kendini özel hisseden insanların buluştuğu yer ve havuzlar yapıldı. Bu havuzlar, hani Suudi Arabistan'da şeriat vardı. Neden şimdi burada bikinili, çırılçıplak anadan üryan giriyorlar? İşte bunu da anlamış değilim. Evet, tarih Ocak kardeşler ve Suudi Arabistan'a gelen kişilere dikkat edin. Bakın görüyor musunuz değerli kardeşler? Bu kişileri benim size söylememe gerek yok. Size anlatmama gerek dahi yok değerli kardeşler. Her şey ortada. Bu büyük festivalde bu Deccal'in ve sisteminin ve de Deccal'in askerlerinin kurduğu bu festivale işte katılanların hepsini tek tek görüyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nden, Tel Aviv'den, İsrail'e birçok yerden katılımlar oldu.
İşte bu da o demin görmüş olduğunuz evlerden bir tanesinden bir kare. Yani gerçeğin arka yüzü değerli kardeşler. Evet. Yani şu fotoğrafta zaten her şeyi anlatıyor. Hani burası Suudi Arabistan, nereden bilelim? İşte adamın tipinden görüyorsunuz. Ve şimdi genel verdikleri bir fotoğraf. Ekrandakileri sizlere kim olduğunu söylememe gerek var mı? Yok. Hemen şimdi burada El-Ula'da bir çadırda, evet görüyorsunuz, hemen sağ tarafta oturan kişi de Kral Selman ve diğerleri de görüyorsunuz değerli kardeşler. İşte Deccal'in gözü, kalbi olarak yapılan El-Ula işte şu anda evet Deccal'e hizmet veriyor. Allah bütün Müslümanların yardımcısı olsun. Hemen bakın burada. Onları görseniz dışarıda şeyh dersiniz. Hemen başı entarili, sağ tarafta kadınlar bilmem ne. İşte El Ula'yı görüyorsunuz değerli kardeşler. Burada da yazıyor. Suudi Arabistan. Şaka yapmıyorum. Suudi Arabistan burası değerli kardeşler. Başka bir fotoğrafa bakalım hemen. Görüyor musunuz eğlenceyi ve entarili insanları? Ben burada hayatta yani kalkıp size yalan söyleyecek halim yok. Şimdi neye geldik? Artık eğlence safhası başladı. İşte burada öyle eğlenildi ki yani kim kime dumduma. Allah bütün insanlığın yardımcısı olsun. Allah Müslümanların yardımcısı olsun. İşte eğlendiler. Havai fişek mi atmadılar? Onu mu yapmadılar? Bunu mu ne yapmadılar ki? Ne yapmadılar? Yapmaya da devam ediyorlar. Rezillikleriyle, her şeyle kendilerini, ruhlarını şeytana ve deccale satan gerçek kişileri ortada yaptıklarıyla görüyoruz değerli kardeşler. Daha da ben fazla konuşmak istemiyorum. Bunları sizlere göstermek istedim, anlatmak istedim. İşte eğlencelerden görüntüler zaten ortada. Suudi Arabistan halkı, hepsini haşa yani kastetmiyorum ama bazıları var ki Allah yani Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi onlar da yoluna devam ediyor. Allah bütün Müslümanların, bütün müminlerin yar ve yardımcısı olsun. Kusura bakmayın, bu görüntüleri sizlere göstermek istemezdim, sizi üzmek istemezdim ama gerçekleri de ortaya koymak lazım diye düşünüyor ve öyle bir kanaate varıyorum. Değerli kardeşler, videomuzu beğenelim, kanalımıza destek olalım lütfen. O yüzden süper teşekkürden de destek gönderirseniz de Allah sizden razı olsun. Allahü Teala gençlerimizi korusun, muhafaza eylesin. Elif nesli gençler yetiştirebilmeyi hem siz ailelere hem de bizlere nasip-i müyesser eylesin. Allah Deccal'in, Deccalizm sisteminin şerrinden, Deccal'in şerrinden, şeytan ve şeytanlaşmış insanların şerrinden hepimizi muhafaza eylesin. Şimdilik Allah'a emanet olun değerli kardeşler. Akşam 22'de canlı yayında görüşürüz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.